Merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda üç tane mezar var arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kimlerin mezarları olduğu gözüküyor. Ve yanımda arkadaşlar yine gördüğünüz gibi Efe ile Sosis var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba oğlum, merhaba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sosis de bize bu seferlik dedektiflik yapacak, değil mi Sosis? Arkadaşlar yani bu mezarda bunların ölüsü nasıl oldu acaba? Kim öldürdü? Onları bulacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsınız ama ondan öncesinde arkadaşlar sizden bir isteğim olacak. Siz arkadaşlar hangi mezarı seçiyorsunuz? Ben diyenler, yani Enes Arslan diyenler bir, Sonic diyenler iki, Emi diyenler ise üç yazsınlar bakalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce hangisinin e, daha gizemli bir ölümü vardır? Yorumlarda yazın.
Baba bence Sonic abinin daha gizemlidir. Çünkü o gizemli birisi. Hem de çok hızlı. Onu hemen hemen öyle kolay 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 öldüremezler.
Beni, beni de öyle, beni de kolay kolay öldüremezler.
Aa evet, doğru söylüyorsun baba. Belki ölmemişsin diye ama.
Evet arkadaşlar, belki de ölmemiş de olabilirim. Şimdi arkadaşlar onları araştıracağız işte biz de. Teş- bu arada arkadaşlar e, bu e, kanalımızı yeni gören kişiler, hoş geldiniz bu arada kanalımıza. Ben Enes Arslan. Ya arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yeni kişiler Enes Arslan ailesine katılabilirsiniz. yedi yüz binlik dev kocaman aile olacağız. Teşekkür ederim katılırsanız, değil mi Efe?
Evet arkadaşlar, şimdi beş kişinin ismini okuyacağız. Kanala abone olup bildirimleri açan, like atan ve yorum yapan, değil mi baba?
Evet, aynen öyle oğlum. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar beş kişinin ismini okuyacağız. Arkadaşlar birinci kişi Lütfü olmuş arkadaşlar. Lütfü yorum yapmış, like atmış, kanala abone olmuş ve bildirimleri de açmış arkadaşlar. Benden güzel bir kalp kazandı. Süpersin Lütfü. Ondan sonrasında arkadaşlar bakalım Te Tezcan. Tezcan teşekkür ederim. Sen de çok iyi birisisin. Sonra Mehmet ve arkadaşlar e, son olarak iki kişi daha var. Onları da söylüyorum. Birisi İlayda, diğerisi diye pardon diğeri de Yaren. Teşekkür ederim onlara da. Teşekkür yani sağ olun, kocaman kalplerse kocaman öpücükler.
Yaşasın. Arkadaşlar siz de çıkmak isterseniz lütfen yorum, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Hazırsanız arkadaşlar seçtiğinize göre buradaki yorumlardan ee, en fazla hangisi çıkmış oğlum?
En fazla baba sen çıkmışsın, vay canına.
Tabii ki de ben çıkacağım. Çünkü Enes Arslan'ım ben. Oo, hadi bakalım girelim oğlum.
Hadi baba giyek.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bende acaba neler varmış çok merak ediyorum. Oğlum siz de benim arkamdan gelin ha.
Tamam tamam baba geleceğiz. Hadi sen git.
Ah, giriyorum arkadaşlar. İnşallah kötü bir şey yoktur. üç, iki, bir, hop hop. Oh, oh, oh. Oğlum bizim evdeyiz. Bizim evde ne işimiz var?
Ne bileyim baba. Oha, cidden bizim Evdeyiz.
Oğlum bir içeri girelim mi, ne dersin?
Evet baba giyek giyek. Çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim arkadaşlar. Elimde kılıç ve kalkan var gördüğünüz gibi. Allah Allah. Bir bakalım arkadaşlar içeri. Ha? Benim aynım. Aa, bana saldırıyor. Aa, çok sert vuruyor. Aa, aa, sosis oğlum yardım et. Oğlum bırak bana. O bundan sonrası bende. Gel bakalım seni pislik Enes. Ha, sen benim aileme nasıl karışırsın? Nereye gitti? Olamaz. Sosis geç oğlum. Ben bunu geberteceğim. Geç oğlum, bana bırak. Aa, bana bırakma sosis, yardım et. Al sana, al sana pislik Enes. Hayır Enes benim. Ah ah ah. Hayır benim Enes. Al sana, al sana.
Aa baba senin aynın gebert gebert. Gebert baba gebert onu.
Aferin oğlum sana sosis. Al bakalım sana. Bu yumruğumuzun tadını beğendin mi Enes he? Seni çakma Enes seni. Al bakalım. Aa, bana vuruyor. <laughs> Golden Apple'da yedim arkadaşlar altın elmamızı. Şöyle arkadaşlar al bakalım sana pislik Enes. Gebermiyor da. Geber ulan. Geber. Al bakalım sana. Al bakalım. Arkadaşlar Enes diyor gebermiyor. Cidden çok güçlüymüş. Al sana Enes. Al. Çakma Enes seni. Geberteceğim oğlum sosis. Bana bırak. Hop gel bakalım buraya Enes. Aa, çok sert vuruyor. Sen bittin Enes. Ah arkadaşlar beni yavaşlatıyor bir de. Cidden garip garip güçleri var. Ama bu ölmesine engel değil. Enes Arslan ailesi her şeyi başarır.
Hadi baba çok az kaldı. Hadi yaparsınız. Hadi hadi baba hadi. Yaşasın öldü gibi. Yaşasın öldü.
<laughs> Öldü. Vay be arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinden elmaslar çıktı.
Aferin oğlum aferin. Çok iyi savaştın. Bizi buraya hapsetti bu manyak. Seni biz sen sandık dedik herhalde bu çocuk manyadı.
Yok yok baba ben değilim. Tatlım iyi misiniz?
İyi tatlım. İlk başta çok korktuk sensin diye. Aynen öyle. Sonrasında ah, iyi ki geldin.
Ah, vallahi benim çakmam.
Evet anne babamın çakması o. Hadi baba siyah bir mezarla.
Aynen öyle. Sıra şimdi diğer mezarlığa arkadaşlar. Ailemi de kurtardım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldik gördüğünüz gibi. Sıra kimde oğlum?
Tabii ki de Sonic abi de.
Aynen öyle arkadaşlar. Sıra Sonic'te. Hazırsanız şimdi Sonic'e giriyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, hoppala. Hop geldik arkadaşlar. Vay be, burası neresi oğlum?
Wow baba ne kadar da güzel bir yermiş.
Vay canına, cidden güzelmiş. Hadi bakalım. Aa, kılıç. Hadi bakalım arkadaşlar. Yine bir şeyle savaşacağız. Galiba Sonic'i esir aldılar.
Galiba baba hadi gidelim.
Ha, aa, Sonic burada. Merhaba Sonic dostum, nasılsın?
Hoş geldin Enes dostum. Aa bu köpek bana niye vuruyor? Gelsene pislik köpek buraya. Al sana al sana.
Durun durun, kavga etmeyin, durun. Ah, niye kavga ediyorsunuz ya?
Nereden bileyim dostum, seni pislik köpeği yaptı.
Neden pislik diyorsun köpeğime Sonic ya? O iyi birisi. Seni yanlış tanımıştır.
<laughs> Ay oğlum sosis sakin ol. Niye Sonic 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 amca ne öyle dedin sosise ki?
Evet, çok yanlış söyledin Sonic. Hiç beğenmedim söyleyişini. Evet, beni ne için çağırdın buraya onu söyle.
Dostum seni acaba çocuklarımın oyuncağını toplar mısın diye çağırdım.
Neden ki sen toplayamıyor musun?
Hayır dostum, iki elimde de kılıç var, nasıl toplayayım?
Of, neyse arkadaşlar, yapalım ya yardımımızı Sonic'e. Ama az önce yaptığı şey hiç hoş değildi.
Amca hoş geldin. Babam benimle hiç ilgilenmiyor.
Belli oluyor. Anca orada duruyor oğlum. Neyse dur bekle Sonic. Ee, ben seni şimdi oyuncaklarını toplayıp şeyine koyacağım. Şuradaki e, kapaklı olan yere koyacağım. Şöyle arkadaşlar bütün e, eşyalarını şöyle alalım bebek Sonic'in. Şöyle bir sürü de oyuncağı varmış ya.
Merhaba bebek Sonic. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın Efe?
Hah, konuşun oğlum siz. Ben burada bunları toplayalım ve sonra gidelim. Yani Sonic çok yanlış bir şey yaptı arkadaşlar. Çok ama çok yanlış. Çünkü çocuk küçücük çocuğa, köpeğe pardon, öyle demesi hiç hoş değildi. Sizce hoş muydu arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Şöyle arkadaşlar oyuncakların hepsi koyduk. Tamamdır bebek Sonic. Bütün oyuncakların artık şurada.
Teşekkür ederim amca. Bir de babam benimle ilgilenmiyor. Bir sorsana neden?
Tamam, soralım.
Evet baba, hadi gel soyak.
Hadi gel oğlum soralım. Hey Sonic merhaba. Neden acaba hiç oğlunla ilgilenmiyorsun?
Çünkü onu sevmiyorum. Ah, istiyorsan senin olsun. Ben seni de sevmiyorum. Git başımdan.
Aa, niye öyle söylüyorsun ya Sonic? Ben senin oğlunun oyuncaklarını topladım. Sen istedin diye. Niye şu an kötülük yapıyorsun?
Çünkü ben kötü sorayım. Ha ha ha.
Olamaz. Galiba Sonic Exe olmuş oğlum bu. Niye böyle konuşuyor?
Baba bence de Sonic Exe olmuş. Hadi onu haklayayım.
Aynen öyle. Gel bakalım buraya Sonic. Al sana. Aa, sen Sonic Exe mi oldun? Gel bakalım. Kim Sonic Exe'ymiş göstereyim ben sana. Hop al bakalım. Şöyle kafana kafana vuracağım. Gel bakalım buraya. Oo, bir de hızlı hızlı davranıyor ha. Sen kimsin de hızlı davranıyorsun? Al sana. Senin ölümünü ben yazacağım. Al sana, al sana, al sana. Gel bakalım buraya Sonic. Geberteceğim seni. Al sana, al sana.
Aa, sen kimi gebertiyorsun? Ben sana daha kötüyüm. Gel buraya, geberteceğim seni.
Hadi bakalım gel de gebertsene. Olsun olsun. Hop seni geberteceğim Sonic şimdi. Sen de hiç güç yok. Anca azıcık azıcık vurursun sen öyle. Gel bakalım seni geberteceğim Sonic. Al sana, al sana. Ha, nasıl hoşuna gitti mi?
Hadi baba öldü öldü. Kötü Sonic bu, kötü Sonic baba. Hadi öldü.
Aa, öldüreceğim oğlumu, çok az kaldı. Canı çok az kaldı. Hop hop gel bakalım buraya. Hızlı hızlı davranarak benle kaçamazsın. Benim gözlerim her yeri görüyor. Ah, sen bana nasıl aşağı vurursun? Al sana, nasıl aşağı atarsın beni? Al al, ölmüyordu. Ölsene ulan. Al sana, al sana, al. Git git başımdan git. Al sana, al sana. Bam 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 bam. İşte bu kadar.
Yaşasın. Başardık baba.
Aynen öyle oğlum, başardık. Huh, çok iyiydi.
Tamamdır. Bebek Sonic tamamdır. Babanı hallettim, artık özgürsün.
Teşekkür ederim amca, ben yarım saate geleceğim yanınıza.
Tamamdır Bebek Sonic. Neyse arkadaşlar, sıra şimdi diğer mezarlıkta. Evet arkadaşlar, sıra Emi'de, bakalım arkadaşlar. Emi'ye ne olmuş? Hemen onu da çözelim.
Aynen öyle baba, hadi giyelim.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım Emi'ye ne olmuş, onu da çok merak ediyorum. Ve bu arada buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Yorumlarda Enes Arslan'a ya buraya kadar izledim yazsınlar. Onlara ben güzel güzel kalplerini atarım, atarım merak etmeyin. Hadi hazırsanız arkadaşlar atlıyorum. üç, iki, bir. Hoppala. Hop arkadaşlar, burası da neresi? Oğlum bura nere?
Aa baba bu ne garip yermiş, çıksana bir. Aa bu da ne?
Vay canına. Hey merhaba, nasılsınız?
Enes hoş geldin. Onları sana zahmet. Oraya deliklere koyar mısın aynı renkleri?
Evet koyarım tabii ki de Emi. Sorun yok. Hey siz, sizleri deliklere koymak zorundayım. Maalesef Emi söyledi.
Oo, of tamam koy ya.
Tamam koy ya, senden mi korkacağız?
Hmm, koy bakalım evladım.
Koyacağım koyacağım tamam. Şöyle arkadaşlar alalım kılıcımızda, ne olur ne olmaz bana saldırmasınlar. İlk olarak arkadaşlar yeşil renk, yani green. Şöyle bakalım. Aha yeşil. Hemen yeşili koyduk arkadaşlar. Sarı sarı renk, yellow. Bakalım burası sarı mı? Doğru. Burası sarı. Sarıya da koyduk. Red yani kırmızı. Bakalım burası da kırmızı. Tamamdır. Şöyle üstlerini kapatalım. Tamamdır Emi, istediğini yaptım. Bu kadardı.
<laughs> Şimdi seni öldüreceğim. Benim istediğimi yaptın. Hayır, ben seni öldüreceğim. Gel buraya.
Aa niye saldırıyor bunlar bana oğlum ya?
Baba hepsi manyak olmuş, öldü ya. Bunların hepsi kötü arkadaş.
Bunlar garipler. Ah, oh, öldürdüm oğlum. Gel bakalım şu sandıkta ne varmış ona bakalım.
Hadi bakak baba. Ay ay ay, hepsi bize saldırıyor.
Evet çok garip arkadaşlar. Acaba neden bize saldırıyorlar ya? Neyse açalım sandığı bakalım. Şöyle bakalım. Vay be, yes be arkadaşlar. Hazineyi de bulduğumuza göre demek ki bu da burada bitmiştir.
Yaşasın, buyduk mu baba yine?
Aynen öyle oğlum, hazineyi yine bulduk. Bak sana neler çıktı. Oyun konsolları.
Vay canına, hem de zümrüt.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz de böyle gördüğünüz gibi altınları, elmasları, zümrütleri yine kazandık. Yaşasın be, emeğimizin karşılığını aldık. Neyse arkadaşlar, böyle de videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve arkadaşlar e, yandaki videolara tıklamayı unutmayın. Bu videoya en az sizden dört bin iki yüz yirmi bir like bekliyorum. Hadi bakalım, beni kırmayın. Sizleri seviyorum. Yandaki videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.